Bir çay daha ver. Orta demli, biraz daha demli olsun. Evet arkadaşlar, herkese yeni bir yayından merhabalar efendim. Bir yeni yayınla daha beraberiz. Efendim şu an itibariyle iki erkek yarışmacımız var masada. Biri Samsunlu, diğeri Mersinli. Mersin, Tarsus, Samsun neresiydi kardeşim? Atakum. Evet, e, Samsun Atakum'dan, diğeri de Mersin Tarsus'tan. Arkadaşlar ikisinin önünde doksan adet çöp şiş var. Normalde yüzer adet gider ama doksan adet gelmiş. İlaveleri olacak tabi. elli dakika bir süreleri var. E, salata, ayran, lavaş yemek mecburi arkadaşımızın biri. Evet, kola istedi onun yerine. Kardeşim aç şu heyecanlıya. Resmen titriyorsun. Evet, çok heyecan var e, Samsunlu kardeşimizde. İnşallah onu kötü yönde etkilemez. Evet, biraz sonra kendine gelirsin. Evet, Murat Zoroğlu hadi aslanım göreyim demiş seni. Evet arkadaşlar, iki yayın birden yapıyoruz. Özür dilerim. E, iki kişi birden yarışıyor tek yayında. Evet, Sivitli kardeşimiz Mersin, gömlekli kardeşimiz Samsunlu. Merak edenler. Evet, biri Samsun'dan, diğeri Mersin'den. Bakalım neler olacak. Bakalım neler yiyecekler. Ne kadar yiyecekler. Kaç adet bitirecekler. Hep beraber izleyip görelim efendim. Nuray Sakin selamlar. Furkan hanginiz?
Sen İbrahim mi? Yani Murat Zoroğlu, Furkan Tıkanma aslanım devam demiş. Neyin oluyor? Arkadaş mı? Ula adamı heyecanlı bir şekilde göndermişsiniz buraya. Adamı heyecanlı alamadınız Murat Zoroğlu.
Adam Elazığ'da abi.
Elazığ'da mı? Ne yapıyor Elazığ'da?
Asker abi.
Asker mi? Vay. Kardeşim Allah yardımcın olsun. Evet, Muhammed Ali Tuncer demiş. Aslan kardeşim benim. Furkan'ım demiş. Hadi bakalım. Evet, Adem Kartal e, bile bile elimizde tuttuk. Var normalde tripodumuz. Evet arkadaşlar e, ikili yarışmalarda çok tripoda girmiyorum. Evet. <laughs> E, sıvardım omzunu demiş eğer ben Samsun'da olsaydım. Abi ilaveleri atsın Mersinli'nin. E, elli tane attır. Evet arkadaşlar, sözümü ikinize çok çiğnemeyin. E, çok çiğnendiği takdirde arkadaşlar maalesef zaman kaybına neden oluyor. Ve bir süre sonra ister istemez çene kasları yorulduğu için bir tokluk hissi gelebiliyor. Çok çiğnememek lazım arkadaşlar yarışmada. E, çok çiğnenmemesi lazım. Evet, sen daha az çiğneyip yutuyorsun İbrahim. Furkan heyecanı atsa iyi olacak.
O zaman Elazığ'da abi.
Yunus Kureyş Sakarya'ya selamlar. Erdal Özat'a bekliyoruz efendim. Kazasız belasız gelmeniz dileğiyle. Evet, İzmir'e selamlar. Aysel e, Hurustan teşekkür ederiz efendim. Evet, Himmet Gündüz efendim, doların yükselmesi kimi etkilemedi ki? Evet, etkilenmeyen biri varsa gözünden öperim. Sadık Keleşoğlu Antep'e şu inşallah efendim nasip. Evet, Arzu Görgül günaydınlar efendim, sağ olun. Ayhan Çifter Söke'ye selamlar. Teşekkür ederiz efendim. Kadir Sarıbaş Adana'ya selamlar efendim, sağ olun.
Evet Esengül Mercan, Manisa'ya selamlar, sağ olun efendim. Arkadaşlar şu anda tek bir şubemiz var, o da Denizli'de. Evet Muhammed Ali selamını iletti kardeşim Furkan'a. Evet Pelina Pelina daha afyonun patlamadı, belki bu yüzdendir kardeşim. Evet selam Atay'a da selam olsun demiş. Arkadaşlar elli dakikalık sürede yemeleri gerekiyor. Evet, Hülya Güler, Bolu'ya selamlar. Evet Mersinli kardeşimiz tabağını bitirmek üzere. Onun ilaveleri de geliyor. Mercan Soylu aynen öyle. <laughs> Kesinlikle. Serkan Takva altı yüz elli lira yarışmanın giriş ücreti var. Evet Murat Boz da selamını iletmiş kardeşimize. Furkan'a selamımı ilet demiş. Furkan kardeşim bir sürü destekçin var. Yapamazsan kafanı kıracaklar, bilgin olsun. Bu kadar insan arkandan seni bekliyor.
Evet, Murat Demir aslen Diyarbakır dostum. Doğma büyüme Aydın. Eymen Burak Van'a selamlar. Hadi Furkan toparlan. Bırakma kendini demiş. İsmail Büyükçelik selamlar. Arkadaşlar e, en az iki yüz yetmiş adet yemeleri lazım. E, Fatih Ta- Taşdemir tabağını bitiriyor. doksan tane bitecek. Evet, İrem İshak kolayı azalt demiş Furkan'a. Evet, Aysel Hurustan teşekkür ederim yarışmacılar yerine. Mahmut Bilgiç paket servisimiz şehir dışına yok şu an için. Kaç tane var?
elli tane var.
Hı?
Hepsini oraya
Hı? Evet, yüz kırk senin kardeşim İbrahim. elli tane daha geldi. yüz kırk oldu. doksandı yüz kırk. Çok çiğneme. Baştaki gibi git. Başta çok güzel yutuyordun. Şimdi çiğnemeye başladın. Arkadaşlar önemli olan yüzlere geldiğinizde çiğneme moduna geçmiş olmamanız. Evet, bu da çok önemli. Evet, kaç dakika oldu? Hemen bakalım. on iki dakika geride kaldı şu an itibarıyla. on iki dakika geride kaldı efendim.
Arkadaşlar iki yüz yetmiş minimum. Değerli izleyenler, iki yüz yetmiş tane en az yemeleri gerekiyor. Furkancığım çok çiğneme kardeşim. Heyecanın geçti biliyorsun değil mi?
Efendim abi?
Heyecanın geçti. Şu an iyisin ama çok çiğniyorsun. Arkadaşlar her bir çubuk on gram. Şöyle yakın göstereyim. Her bir adet çöp şiş on grama takabül ediyor. Yani bunun bir çöpünde on gram, diğer çöpünde on gram var. Toplamda elimde yirmi gram et var. Şöyle tane olarak da göstereyim. Evet, bu on gram. Kardeşim sen çok iyi başladın ama çiğnemeye çok geçtin.
Yağlar dokundu biraz ya.
Şimdi bir müddet yedin ya, artık etler ağzında büyümeye başlar. Psikolojik.
O yağları en sona bıraksam olur mu?
Olur ama iki yüz yetmişe geldiğinde bit- bitirmen lazım baraja geldiğinde. Çok da zorlamasın istersen seni. Çünkü sona kaldım hepsi yağlı olur. Sen bilirsin yine. E, Gülseren Şanlı. Nazilli'den selamlar demiş Kıbrıs'taki asker oğluma. Selamlarımızı iletelim. Allah tüm askerlerin yardımcısı olsun. E, Fatih Taşdemir, e, artık hangi eti pişirdiğimizi bilmen lazım. O kadardır izliyorsun bizi. Evet, hiç izlemiyorsan bir senedir takipçimizsin. Yahu be adam, hiç mi denk gelmedin hangi eti pişirdiğimizi? Evet arkadaşlar, etlerimiz dana, bonfile, antrikot, biftek.
Murat zor oldu, doksan tane. Evet, Furkan etleri önünde buz gibi etti arkadaşlar maalesef. Ve heyecanına kaptırdı kendini. Harun Coşkun, aleykümselam. Evet, Nurşen Bayhan, efendim kullandık o dediğiniz malzemeyi. Ama bir süre sonra etler masada kaldıkça etler yanıyor efendim. Çünkü yarışmacı zorlanabiliyor. Yüzden sonra duraksıyor. Yüzden sonra artık çiğneme moduna geçtikçe zaman alıyor. Etler önünde kaldıkça e, ısıtıcının üzerinde yanıyor efendim. Yenmez bir hale geliyor. Bir hal alıyor. Onu da denedik. Arkadaşlar, değerli izleyenler, ilk yüz tane çöp şiş hemen hemen her gelen yarışmacı için ideal bir sayı. Ama ondan sonra önemli olan ondan sonrasını yiyebilmek zaten. E, genelde rekoru kıranlar ilk başta nasıl başladıysa sonuna doğru, sonuna kadar öyle devam ettiler.
Ayağa kalkabilir miyim?
Olur kardeşim, kalk. Evet, Süleyman Süleyman, e, bir tanesi on gram, iki kilo yedi yüz yapar. yirmi yedi kilo yapmaz. Yanlış bir hesaplama yaptınız.
Sonra ee, bir tane yarışmacı aradı. Saat yedideydi randevusu. Yarım saat sonra gelsem olur mu diyor.
Olur.
Yer yok kendimize ayarladık.
Sen çok güzel başladın. Yalnız çok çabuk kesilmeni neye bağlıyorum biliyor musun? Dünden beri bir şey yememene bağlıyorum. Dünden beri bir şey yememişsin. Kendini aç bırakmışsın. Furkan da bayağı heyecan yaptı. Heyecanla yenildi bence.
Evet abi.
Çok kötü heyecan yaptım Furkan başta.
Kusmamak içindir ya şu an.
Nasıl?
Kusmamak içindir şu an.
Ben hayırlısı abi. Ben bırakıyorum.
Bırakıyorum kardeşim. Evet, İbrahim bırakıyor. İbrahim gelen ilaveleri yemedi arkadaşlar. Bırakmak istiyor. İbrahim bu arada dünden beri bir şey yememiş arkadaşlar. Biraz da ona bağlıyoruz bırakmasını. Evet, Furkan'la devam ediyoruz.
Yarım saat sonra yapalım ya.
Valla Furkan'ım saatin var da işte senin
Ya işte abi doksan tane değil ya.
seni izleyenler devam etsin diyorlar. E, Ufuk Haydar Göçer Adana'ya selamlar. Yalnız etler bayağı soğudu. Biraz ısıtalım mı?
Ne kadar sürer abi ısıtmak?
Yani en fazla bir dakikada geri gelir.
Tamam olur. Çok iyi olur.
Samet yardımcı ol abi. Tamam, çubuklarını bırakalım buraya. Çubuklarını bırak.
Tamam bunları bırak o zaman.
Isıt gel hemen. Evet, etleri ısıtmaya gönderdik. Bakalım etler bir de ısınsın. Bakalım Furkan nasıl devam edecek. Evet, İrem İhsak Furkan bırakma demiş. Arkadaşlar gerçekten kolay da değil yani. Hani yayınlarda söylüyoruz biliyorsunuz. Evet, o sayılara gelmek gerçekten kolay değil. Ama imkansız değil. Zor ama imkansız değil. Yapanlar oluyor, görüyoruz. Ama tabii aç gelmeyin lütfen. Kesinlikle yarışmaya aç gelmeyin. Evet, genelde şöyle düşünülüyor. Ne kadar aç gidersek o kadar fazla yeriz mantığıyla geliniliyor ama maalesef yanlış bir mantık. Evet. Evet, Nurdan Can demiş akşam öyle yedim ki hala kendime gelemiyorum. Her şey harika. Verdiğim paranın kuruşuna kadar hak ediyorsunuz. Süpersiniz. Efendim çok teşekkür ederiz. Evet, güzel yorumlarınız, güzel düşünceleriniz için. Normal yemek yemeye gelmiştiniz. Doğru mu anladım? Apache Gülsün. Buyurun efendim. Evet, Abdurrahman Gazi hadi kardeşim demiş.
Abdurrahman Gazi.
Bilmiyorum abi.
Kardeşim maşallah bilinmedik arkadaşların da çıktı burada. Evet. Emre Yılmaz demiş, Furkan sana güveniyorum kardeşim demiş.
Güvenecek yerimiz kalmadı abi.
<laughs> Güvenecek bir yanımız kalmadı diyor arkadaşlar.
Bir tane
Göründüğü gibi değil değil mi Furkan?
Değil abi. Bir buçuk haftadır takip ediyorum da hiç alakası yok.
Daha yeniymişsin be Furkan. Keşke daha önceden tanısaydın bizi. Çünkü daha önceden tanısaydın belki görürdün, daha sık görürdün bizi. Zor olduğunu anlardın. Evet, Muhammed Ali Tuncer, Furkancığım devam demiş. Arkadaşlar ilave ısınmaya gitti. İlavesi gelecek. Bir de öyle bir deneyeceğiz Furkan'la. Bakalım nasıl gidecek. Eğer bir atak yaparsa ihtimal var. Ama atak yapamazsa, aynı çiğnemeyle devam ederse aşırı zor. İmkansız gibi bir şey yani. Şu anda süre yirmi iki dakika. Arada geçen iki dakikayı süresine ilave edeceğim. Furkan'ın beklediği süreyi kendisine elli dakikanın sonunda tekrardan vereceğim. Arada geçen zamanı. Hadi bakalım Furkan. Bir atak kardeşim.
Değil abi. İmkansız.
Etler Furkan'a, Furkan etlere bakıyor.
İmkansız abi.
Tamam mı diyelim?
İmkansız abi. Tamam diyor.
Evet, etleri de ısıttık. Belki bir e, faydası olur, bir devam eder diye ama olmadı arkadaşlar. İmkansız diyor. Furkan bırakıyor. Arkadaşlar e, biraz sonra yeni bir yayında olacağız. Yeni bir yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet.